Herkese mutlu, güzel bir hafta, benim kadar güzel bir hafta sonu diliyorum bereketiyle inşallah. Şimdi Bakırköy'e gidiyorum. Güzellik salonu açılışımız var. Onu halledeceğiz. Eve geleceğim. Gece fullmüşüz bu arada, haberiniz olsun. Akşam Etiler sahnemiz. Grande. Öyle yani. Gün içerisindeki durumlara, değişikliklere göre ben size dönerim. Ne var ne yok, dedikodu var mı yok mu? Yani sizi seviyorum, öptüm. Keşke sarışın bir resmimi koysaydınız da belli olaydı be. Mercancığım ha? Hadi bakalım. Güzel olmuş, güzel, şaka yapıyorum. Allah bol kazançlar versin. Herkese merhabalar. Açılışını yapmıştık daha önce geçen sene. Birinci yılını Mercan Hanım bana ki kız diyor açılış değil, birinci yılımıza geliyorsun kutlamaya. Çok teşekkür ediyorum. Birazdan burada neler var Mercan Hanım'la birlikte size tanıtacağız. Ekibimize bakar mısınız ne kadar kalabalık bir ekip var. Bu erkekler kim kız ya?
Bunlar <laughs> aşağıdaki ekiplerim.
Ha, aşağıdaki ekipler. Öyle yani birazdan Bakırköy'deyiz. Hemen karuselle kapasitenin karşısındayız. Neler var burada söyleyeceğim. Birçok dostum, arkadaşım, ben Ataköylü olduğum için çok tanıdıklarım geliyor buraya. Birazdan neler var söyleyeceğim. Birinci yılın kutlu olsun şimdiden.
Ay teşekkür ederim.
Evet, alkış.
Sağ olun.
Allah'tan akıl ettiler alkış. Diyeceğim, bu Mercan'ı döveceğim ben ya. Vallahi ya. Kız burası birinci yaşımızmış. Kız Saba Tümer'e benziyorsun kız.
Evet hayatım.
Vallahi nasıl geçti bir yıl anlat.
Çok güzel. Sen ilk açılışta siz vardınız yanımızda.
Evet ben açılış.
Bereket.
Geldim bereketli.
Süper. İkinci katı da tuttum.
Aşağı katı.
Evet, aşağı katı da.
Bak görüyorsunuz değil mi? Ben açılışı ben yapmışım. Kadın aşağı katı satın almış. Güzellik salonunu büyütmüş. Kurban olurum ben sana. Allah hayırlı müşteriler versin. Birazdan neler var hepsini göreceğiz. Bir de Mercancığım bak şunu unutturtma. Burası kapasitenin hemen karşısında. Buraya gelen hanımefendiler bana diyor ki Selin Hanım fiyatlar mükemmel, kalite mükemmel. Mercan Hanım'a yerimize teşekkür eder misiniz? Fiyatların birçok yere göre çok uygunmuş.
Ay. Çok çok uygun. Çok güzel işlemler yapıyoruz.
Bak kadın kaymak gibi. Yaş kaç?
Evet ya. 46.
Oh vallahi 50'ye gelmişsin baksana.
<laughs> Evet ya.
Şahane, kendine çok bakar. Oo felaket. Hadi bakalım neler var göreceğiz. Benden sonra bir şey aldın mı yeni?
Zayıflama makinesi.
Bakım odasına geldik. Cilt uzman mıyız?
Evet.
Gel bakalım neler var burada.
Dermapen var, dermarol var, hidrofacial,
Onlarsız olmuyor. Gözükeceksin merak etme. Ha. Başka?
hidrofacial kırışıklık karşıtı, göz bakımı, anti-aging.
Belli zaten baksana.
Teşekkür ederim.
Süper süper. Burada makinalarımız var da açılış var diye kaldırmışlar birazcık. Selin Hanım kırılır diye kaldırdık dedi. Bir de sizde şey markası vardı. Vejuvium.
Rejuve. Rejuve.
Muhteşem bir ürün.
Değil mi?
Kesinlikle.
Paraya kıyıyorsun kız.
Evet, maalesef kıyıyorum.
Aferin. Hadi bakalım şimdi lazere falan geçelim diğer odaya.
<laughs>
Diğer odaya geçtik. İçerisi kalabalık, gezemeyeceğim oda oda kızlar. Burada başka neler var hanımlar söylüyorum. Zayıflamamızın dışında lazerimiz var. İpek kirpiğimiz var. İnşallah düzgün yapıyorsunuz ipek kirpiği.
Kesin çöz.
Çünkü ipek kirpiği her yerde yaptırmayın. Kirpikleriniz zarar görebilir değil mi? Haksız mıyım?
Evet.
Kesinlikle öyle.
Başka ne var aşağıda, aşağı katta?
Solaryumumuz var. Zayıflama makinemiz var.
Abi daha ne olsun? Süper. İşte böyle olan kadınların her zaman arkasındayım. Açılışını ben yaptım. Birinci yaşını ben kutladım. İnşallah 2'ye de gelirim, 3'e de gelirim.
İnşallah.
Sen de bu arada bütün binayı satın alırsın.
Evet, senin sayende.
Aşağı kat. En önemlisi giriş kat değil mi?
<laughs> Evet, en güzeli orası.
<laughs> Kız bir dedikodu vereyim. Eşiyle bir problem yaşamış. Sinirinden güzellik salonu açmış.
<laughs> Evet, doğru.
Sonra barıştınız değil mi?
Evet, tabii ki.
Evet.
Destekçi şu an bana.
Heh, destekçi. Bak her şeyde bir hayır vardır.
Doğru söylüyorsun ama
Her şeyde bir hayır vardır. Kocanla kavga ediyorsun, gidiyorsun, bir şey yaşıyorsun.
evet, güzel.
Geliyorsun, güzellik salonu açıyorsun. Hayırlı olsun aşkım tekrardan.
Çok teşekkür ederim, sağ olun.
Görüyorsun kocasıyla kavga edenler gitsin güzellik salonuna. <laughs>
Evet. Yok, kavga etmeyin. Güzel güzel edin.
Etmeyin, şaka yapıyorum. Hadi bakalım, başarılarınızın devamını diliyorum.
Çok teşekkür ederim.
Fiyatlarınız için de ayrıyetten teşekkür ediyorum. Kapasiteyle buradan baktığınızda direkt kapasite bir karuseli görüyorsunuz. O kadar merkezi bir yerde hanımefendimizin yeri Mercan Hanım'ın. Öyle yani her şeyi söyledik. Bilgi almak isterseniz şu var mı yok mu diye sorarsanız Mercan Hanım'la bizzat kendiniz konuşursunuz. Biz odaya geçip kahvemizi içip dedikodumuzu yapsak mı artık?
Ay, teşekkür ederim. Evet.
İnsanların bir gazını alalım, kalabalık içerisi.
Bir eğlencemizi yapalım.
Hadi bakalım, hadi. Ay bakar mısınız ya? Hadi üfle. Hadi. Hadi. Sağlık. Evet. Hadi gel. Alkış. Ay hediye almış.
Evet.
Yemin ediyorum görmedim içinde ne var. Aç bakacağım.
Ben de görmedim.
Sen de mi görmedin?
<laughs> Yok, görmedim.
Ay. Ay Mercan. Ben altın severim. Pırlanta olsa kıskanmazdım da kıskandım. Ya enişte ne yaptın ya? Ay sağ ol aşkım. Bu da benim hakkım bak. Ay çok güzel. İyi günlerde kullan.
Doğum günü kutlu olsun. Hadi bir alkış daha.
Gökhan görüyorsun değil mi? Gökhan bak bana şundan alaydın.
Altın olsun olmasın.
Vallahi evet altın ya. Altın. Bakın altın sevgisi böyle bir şey. Kimisi pırlanta sever, kimisi altın sever.
Hemen Evet.
Al bak bir şuna bak, bir şuna bak.
Ay öyle deme ya.
Bu daha güzel.
<laughs> Ama eşim de güzel.
Ben altın severim. Ha eşin çok güzel canım. Alain Delon gibi baksana maşallah. Oo yakışıklı. Çok güzel. Hadi bakalım.
Kendimi böyle yuvarlayarak aşağıya atmak istiyorum. Çek sağa. Vallahi çek sağa. Çek sağa. Sinirlerim bozuldu ya. Çek. Ormana bağırarak koşarak gitmek istiyorum. İmdat diyerek ya. Çok şükür evime geldim. Yemin ediyorum yorgundum. İşte bitirdim açılışı. Ondan sonra Bakırköy'de geldim. Şimdi makyaj temizleme mendiliyle yüzümü bir sileyim de. Çok şükür beauty programlarıyla değil. Direkt kamerayla çekip atıyoruz. Onlardanız. Öyle yani 8'de telefon çekilişi var. Bunu da göstereyim bak. Kaymak gibiyim. Kızlar şeyde de indirim varmış, haberiniz olsun. Buna zam yapmışsınız Neutrogena, çok kızıyorum. Kızlar kozmetik diyarında indirim var %20. Benle beraber aynı kremi kullananlar, böyle tek ton olanlar. Daha önce almayanlar bu sayfaları kaydırsın. Bu sivilce içinde, bu değil, bu kükürt. Nerede bak bu. Ahı gitmiş bahı kalmış, görüyor musunuz? O kadar çok kullanıyorum ki. Mesela bitirdim ya her gün. Her gün ben şimdi uyuyacağım sahne saatine kadar. Bak mis gibi oh. Tek ton her yerine sür. Mis gibi bacım. Anladın nereye süreceğini. Oraya buraya. Yarım kestim çünkü bugün beni ilk kez takip eden hanımefendiler olabilir. Hanımlar ben genelde yüzüme şu beyazlatma kremini kullanıyorum. Cildim böyle bebek gibi oluyor. İsterseniz gider kozmetikçilerden her yerden alabilirsiniz ama kozmetik diyarında indirim varmış. İyiliğiniz için söylüyorum. 5 TL, 10 TL, 20 TL, 20 TL'dir. Daha önceden kullananlar varsa alsın benim gibi. Ben de sipariş vereceğim. Çok samimi söylüyorum. Mesela Salkom'un bu kremi ister genital bölgene, diz, dirsek buralardaki kararmaları da çok iyi geliyor. Koltuk altına da genitale de yüzünüzde de. Gece yatarken sürün. Gündüz dışarıda güneşe çıkarken sürmeyin. Evdeysen bütün gün gündüz de sür. Haftada 3 gün Madekasol krem sür. Onu eczaneden alırsınız. Sivilcen varsa gene aynı kozmetik diyarına gir. Neye ihtiyacın varsa onlara istiyorsan Instagram'dan mesaj at. Soru sor. Dediğim gibi bu sayfaları kaydırırsan da %20 indirimden kazan. Ama bundan mutlaka al. Bana çok büyük teşekkür edersin. Sizi seviyorum. Ben artık uyuyorum. Gece sahne var. Hadi. Diyarbakırlı hanımefendiler, beni gerçekten çok heyecanlandırıyorsunuz. Sizi çok seviyorum. 4 Mayıs'ta Kadınlar Matinemiz var. Ne giyeceğiz, ne giyeceğiz? Ben ne giyeceğim? Bana böyle yaparsanız ben düşünüyorum bu sefer. Rezervasyonlarımız harikulade. Sizden küçük bir ricam var. Rezervasyon yaptırdıysanız biletlerinizi alın. Sonra yarın öbür gün bana bağırırsınız. Ben rezervasyon yaptırmıştım, biletim satılmış.
Yaparlar. Olabilir böyle şeyler. Lütfen önceden biletlerinizi satış noktalardan alın. Bir grup gelir, bir şey olur, karışıklık olur, biletiniz gitmesin. Aman çok üzülürüm. Çünkü benim için öncelik yapanlar, rezervasyon yapanlar her zaman daha değerlidir. Çünkü o heyecanı benle beraber yaşayan insanlardır. O yüzden Bay Altınay organizasyonuna görüşün. Satış noktaları nerede? Onlar belki mutlaka size bildirirler. Hadi bakalım 4 Mayıs'ta Güneş Düğün Salonu'nda Diyarbakır'da görüşürüz. Sizi kocaman öpüyorum. İyi ki varsınız. Mersinli hanımefendiler 26 Nisan'da Marian'da olacağım. Çok eğlenceli. Mersin'i çok seviyorum ya. Mersin'de aramız iyi çok şükür ama rezervasyonlarımız zaten harikulade. Lütfen biletlerinizi almaya gidin. Satış noktalarından veya Bay Altınay organizasyonuna konuşun. Online'da satışları varmış. Sonra problem yaşamayalım. İşte ben biletimi almıştım ama satılmış. Böyle şeyler olabilir. Çünkü gün yaklaştıkça gelmediğinizi zannederler. O yüzden siz de kapıda alırım diye düşünüyorsanız eğer lütfen öyle şey yapmayın. Serhan Bey'le Bay Altınay organizasyonunda konuşun. Sizi seviyorum. 26'sında Mersin'de hem çok eğleneceğiz hem çok da güleceğiz. Kadın geliyor. En şık kıyafetlerinizi bekliyorum hanımlar. Hadi bakalım, dikkat edin kendinize. Merhaba, Isparta Barida Otel'de olacağım. 24 Nisan'da biliyorsunuz rezervasyonlar harika. Çok teşekkür ediyorum ama biletlerinizi almaya gidin. Sonra bana biz rezervasyon yaptırmak istemiştik, biletler satılmış. Sonra bütün suçlu ben olacağım. Tabii biliyorum çünkü mesajları okuyorum. Hep böyle şeyler çok fazla başıma geldi. O yüzden bunu söylemek zorundayım. Isparta'da da aynı şey var. Rezervasyonu inanılmaz full ama üşeniyorsunuz bilet almaya gidip. Lütfen bunları halledin. Bay Altınay organizasyonuna konuşun. Artık onlar da online satış, internetten de biletlerinizi alabilirsiniz. Hadi hanımlar, sizi seviyorum. Hem çok eğleneceğiz hem çok güleceğiz. Ondan sonra zaten Ramazan geliyor biliyorsunuz. Hepinize şimdiden iyi Ramazanlar diliyorum. Öpüyorum kocaman. Hadi dikkat edin kendinize. Ya bir de bunlarla uğraşıyorum. Sorma. Isparta, Mersin, Diyarbakır rezervasyonlarımız gerçekten harika. Yani çok şükür maşallah. Rezervasyonlar 500'ün, 600'ün, 700'ün üstünde ama şey gününü bekliyorlar. Matina gününü bekliyor hanımefendiler. Her zaman biz de öyle bir ülkeyiz biliyorsunuz. Hep son gün alırız. Son gün geliyorlar kapıya, ben rezervasyon. Abi bir grup geliyor 30 kişilik. Hop o masaya konuyor. Sonra suçlu organizasyon firması, suçlu Selin Ciğerci. Lütfen rezervasyon yaptırdığınız zaman böyle bir gün içerisinde gidin hanımlar, alın biletlerinizi. Sonra bana mesajlar, gelmek istedik kız arkadaşımızla da rezervasyon yaptırdık. Böyle bir şey olabilir mi? Böyle terbiyesizlik olabilir mi? Böyle rezillik olabilir mi? Tahmin ediyorsunuz ne demek istedim ama şimdi bunu ben bilemem. Bu hani bu benim şeyimin dışında, bilgimin dışında olan bir şey. Ben kendi işimle olan kısmını bilirim. O yüzden sizden rica ediyorum, rezervasyon yaptıran hanımefendiler WhatsApp gruplarınızdan birbirinizi yazın şimdi. Hadi Selin Ciğerci'nin biletlerini alırım, rezervasyonları yaptık. Problem yaşamayalım. Ne olursunuz, sizin için söylüyorum. Bak her zaman biraz önce videolarda da söyledim. Önceden çektim o videoları. Benim için öncelik ve rezervasyon yapan insanın heyecanı benim için çok daha önemlidir.
Gidin alın, iki zahmet, on, iki zahmet, bir zahmet, iki ne kız. Altıner organizasyondan da işte ismini yazdım yani, online da satılıyormuş. Öyle şu örtüyü kaldırayım da bir uyuyayım, sahneye çıkacağım ya, kurban olayım ya. O oradan Selin'cim şunu söyle, o oradan söyle Selin'cim şunu söyle. <laughs> Yeter. Öptüm sizi. Isparta, Mersin, Diyarbakır. Git kız biletini al. Git kız hadi. Hadi koş tut. Ay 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 ay. Çok güzel değil mi? Ay ay kediymiş. Korktum kız, Allah belanı vermesin senin inşallah. Tövbe yarabbim. Ay nasıl korktum ya, kapat. Her gören benim lütfen bana Ramon'a fal baktırt diyor ya. Bıktım artık ya. Sen kaç kere baktırttım? Kendiniz söyleyin. Sen.
Ben ilk defa baktıracağım. Çok merak ediyorum.
Bu evet doğru, ilk defa baktırdı kız, kıyamam özüm. Ramon'cum evet, önce Ramon Burcu'ya, benim en çocukluk bebeklik, hani böyle en ufak olur ya.
Önce ben. Körpe.
Körpe zamanlarımda, doğmamış zamanı arkadaşım, onlara geldim oturmaya aynı.
Doğmamış.
Şimdi arkadaşım öf, boş ver uzatma Ramon, senden rica <laughs> ediyorum lütfen. Bak burada kahvelerimiz, kızlar siz de baktırtmak isterseniz bu sayfaları kaydırtır, Ramon'a fal baktırırsınız. Gerçekten çok başarılı. Ben öylesine içtim, bana bakmasan da olur. Bana dün değil evvelsi gün baktın. Aşk var mı?
Çok.
<laughs> Değil mi?
Gani gani.
Kapıda sırayla Ramon'cum sana zahmet ama ilk Burcu'ya baktıracağım. Tamam. Kızlar siz de isterseniz bu sayfaları baktırırsınız, kaydırırsınız, Ramon'a baktırırsınız. Sizi seviyorum. Ne yapayım? Ramon istiyor, seviyor öyle. Ha buradan çek. Ha buradan çek. Mükemmel manzara. Mükemmel. Mükemmel.
Abi girdin oraya gitti biliyorsun bütün görüntü.
Ayşegül.
Bakayım.
Mükemmel manzara.
Anlatmaya gerek yok. Görüyorsun.
<laughs>
Ay şöyle alsana.
Ay, <laughs> ay sizi çok seviyorum ya. Yapsana bir gözlerini öyle bir yapsana. <laughs> Dur dur yaklaşmak istiyorum Ayşegül. Ay Burcu Burcu Burcu. Ay şu an resmen araba farı vuruyor. Arabamın farı vuruyor. Makyaj yaptım. Gerçekten çok güzel oldum. Şimdi Etiler'e geçiyorum her gece. Aa farı niye kapattın? Heh aç. Oradan Grande'de olacağım. Rezervasyonlarımız harikuladeymiş. Sizi seviyorum. Hadi bakalım ben gidiyorum. Ay yani öyle yani ya. <laughs>
Yüreğim beni uçuruma sürükleme. Sen o kalbe yeterince yakışmadın. Acıdan nefes alınca taşar yürek. Bugün aşkımın son uçucu arifesi. O kadar yakın hayata gülümseme. Geceden
Çok yüksek. Aşk oyunu gireceğim. Üzeceğim tabii, seveceğim tabii. Yeni başlıyorum, yeni başlıyorum. Boş yapma, sus ya bir boş yapma, sus ya bir boş yapma, kes. Son iki, üç, beş kişisel özel eşyan vardı. İnce ince sızlamadı mı? Gözlerin gizli gizli ağlamadı mı? Bana da söyle, bana da söyle, bana da söyle.
Ekmek filtreli pozlar, senle eski konuşmanın faydası yok bu ilişkiye. Gel git aklına alışmadı. Doydum ne yangınlar gördüm, öylece bırak beni. Sen ateşten korkarsın, kaç kurtar kendini. Ben ne yar aldım, hiçbiri öldürmedi. Sen alan kader. Yandan rüzgarların bir esiyor, nefesini kesiyor. Helal.